Hepinize merhaba. Bugün sizlere migren aşısından bahsetmek istiyorum ya da migren iğnesinden. Migren aşısı ya da iğnesi migrene yönelik olarak oluşturulan koruyucu tedavilerden bir tanesidir. Bu tedavinin amacı migren ataklarının gelmesini engellemektir. Migren aşısı veya iğnesi dediğimiz ilacın içerisinde aslında oluşturulan antikorlar vardır. Antikorlar migrende ağrının oluşmasına neden olan C G R P adını verdiğimiz bir moleküle karşıdır. Buna kısaca işin aslında ağrı molekülü diyebiliriz ki migren ağrısının oluşmasında en önemli role sahip moleküllerden bir tanesidir. Bu ağrı molekülü migren atağının oluşması sırasında çeşitli noktalarda beyinde aktif hale geçer, belli noktalara bağlanır ve migren ağrısının oluşmasına neden olur. Bu madde bin dokuz yüz seksenlerin başında keşfedildi ve ondan sonra da tedavide e, kullanılmak üzere buna karşı çeşitli ilaçlar geliştirildi. Migren iğnesi veya aşısı da bu ilaçlardan bir tanesi. Aslında bu ilacın içerisinde antikor adını verdiğimiz moleküller var. Vücudumuzda bulunan antikorlar normal şartlarda mikroplara, bakterilere veya başka bazı zararlı patojenlere, hastalık yapıcılara karşı bulunan maddelerdir. Antikorlar bakterilere ve virüslere bağlanarak onların ortadan kaldırılmasını sağlayan vücudun savunma sistemi mekanizmalarından sadece bir tanesidir. Migren iğnesinde aşısında bulunan antikorlar ise dışarıda laboratuvar şartlarında üretilen ve bu iğne ilaç aracılığıyla vücudumuza bağlanan moleküllerdir. Bu moleküller ağrı molekülüne, yani antikorlar ağrı molekülüne bağlanır veya bazıları ağrı molekülünün hücrede bağlandığı noktaya bağlanarak ağrının oluşmasını engellerler. Yani dışarıdan vermiş olduğumuz ilaç, antikor, ağrı molekülüne veya ağrı molekülünün bağlandığı noktaya bağlanarak ağrının oluşmasını engelleyerek etki eder. Bu ajanlar, yani ilaçlar, genelde ayda bir kullanılırlar. Ayda bir otoenjektör veya iğne enjektörle kullanılan ve vücuda verilen ilaçlardır. Genel anlamda yapılan çalışmalarda etkinlikleri yüzde yetmişlere seksenlere kadar çıkabilmektedir.
Ağrıları azaltmada etkinliği yapılan çalışmalarda gösterilmiş ve yurt dışında da yaklaşık üç yıldır bu antikorlar, iğneler kullanılmaktadır. Yurt dışında kullanılan hasta verileri bize az önce söylediğim gibi yaklaşık yüzde yetmişlerde, seksenlerde bir etkinlik olarak geri dönmüştür. Etkinlik dediğim migreni tamamen ortadan kaldırma veya yok etme, tedavi etme anlamında değildir. Ağrıların en az yüzde elli yani yarı yarıya azaltılmasıdır. Sonrasında da bu ağrılar hastasına göre çok daha fazla ortadan kalkabilir ya da bazı hastalarımızda, şanslı hastalarımızda tamamen ağrı atakları önlenebilir. Bu iğnelerin iyiliği, iyi tarafı ayda bir kez yapılmasıdır. Bizim ağızdan kullanmış olduğumuz ilaçlara göre ayda bir kez bu şekilde bir iğne yapılması çok daha pratiktir. Ayrıca migrene özel olarak geliştirilmiş ilaçlardır. Bugüne kadar kullandığımız koruyucu ilaçlar ne yazık ki migrene özel koruyucu ajanlar değildir. Ancak yine de etkin ajanlardır. Bu ağrı iğnelerin yapılan çalışmalarda belirgin bir yan etkisi, tehlikeli bir yan etkisi bugüne kadar gösterilmemiştir. Bir dezavantajı bugün için sağlık sistemimiz bu aşıları, iğneleri henüz ödememektedir. Yakında bu başvuruların da yapılacağını biliyoruz ama sağlık sistemi bunu geri öder mi? Öderse ne zaman öder? Bu konuda hiçbir fikrimiz yok. Şimdilik sadece hastaların ücretini ödeyerek alabileceği tedavi yöntemleridir. Genel anlamda biz baş ağrısıyla uzun, çalışan veya baş ağrısına uzmanlaşmış hekimler olarak bu tip ilaçları genellikle diğer koruyucu ajanları kullandıktan sonra onlardan fayda görmeyen veya ciddi yan etkiler oluşursa diğer ajanlara kullandığımız iğneler olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.